Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım güzel bir başlangıç yapmışsınızdır yeni bir haftaya ve bugün Salı gününü konuşmak için karşınızdayım. Tarihi de söyleyeyim, 15 Mart Salı gününü konuşuyoruz. <clears throat> Şimdi güne yeni başladığımızda Ay Aslan Burcu'nda seyrine devam ediyor olacak ve 16 derecesindeyken aslında Güneş doğacak. <clears throat> Şimdi ayın oradaki derecesi aslında tam olarak Juno'yla partil bir şekilde karşıtlığıyla biz güne başlamış oluyoruz sevgili dostlar. Bu Ay Juno karşıtlığı Uranüs'ten de kare aldığı için bir tek kare açı kalıbı var gökyüzünde. Çok zorlayıcı bir açı kalıbıdır. Öncelikle şunu söylemek lazım. Salı'nın ana konularından bir tanesi ekonomi, finans, para piyasaları, hazine gibi gibi konular Salı gününün konularından olacaktır sevgili dostlar. Şimdi tabii Juno ile olan bu karşıtlık aslında bakarsanız birçok şirkette böyle sürpriz bir şekilde Uranüs'ün de etkisiyle beraber ortaklıkların bozulmasına sebebiyet verebilir. Böyle bir şey haberlerde görebiliriz. Ya da işte haberlerde görmesek de bozulmaya doğru gider ortaklığı olan şirketler. Bununla beraber tabii dünkü videomda olası depremlerden bahsetmiştim. Nitekim bugün gündüz biliyorsunuz zaten birkaç tane orta şiddette deprem meydana geldi. Bu etkinin şimdilik azaldığını düşünüyorum önümüzdeki gün, yani salı günü. Fakat işte bu sefer bu deprem etkisi aslında ilişkilere yansıyabilir. İlişkiler böyle bir sarsıntılardan geçebilir. Tanınan kişilerde hatta böyle çok skandalvari bir şekilde yeni başlayan ve aniden biten ya da işte beklenmedik bir şekilde biten ilişkilerle alakalı bu tarz böyle skandalvari haberleri duyabiliriz salı günü boyunca sevgili dostlarım. Başka ne söylenebilir? Uranüs'ün karesi sabah saatlerinde, özellikle erken saatlerinde hala etkili olacak. Dolayısıyla özellikle erken saatlerinde birazcık ruhsal ve duygusal olarak biraz böyle dengesiz olabiliriz. Aniden böyle dürtüsel bir takım adımlar atmaya meyilli olabiliriz. Burada bu tarz dürtüsellikten sakın.
Sakınmak çok önemli olacaktır bu noktada. Çünkü ayın bir de öğlene doğru Jüpiter'le olan 150'lik açısı var. Sabah saatlerinde ve öğlen saatlerinde. Dolayısıyla ne denilebilir? Aslında günün ilk yarısı böyle duygusal çıkışlar yapılabilir ilişkilerde vesaire. Daha belki biraz daha önemli konularda işle ilgili, kazançla ilgili vesaire bu tarz konularla ilgili de bir anda böyle riskli, çok da üzerine çok düşünmediğimiz ya da tam olarak sağlam adım atmadan daha çok dürtüsel olarak adım atmaya meyilli olabiliriz. Bunlar hepsi bizim için çok şanslı gelmeyecektir. Bunun bilincinde olmak gerekiyor. Bu anlamda biraz olumsuz bir gün açıkçası. Zaten genel anlamda konuşacak olursak salı günü pek olumlu gözükmüyor sevgili dostlarım. Dolayısıyla hani gün içerisinde birazcık böyle belki de biraz beklemede kalmak doğru karar olabilir ya da önemli bir karar almadan önce çok iyi hesap etmek gerekiyor hani ne yapacağımızı. Sis efekti hala geçerli. O pazar günü Güneş Neptün kavuşumu vardı biliyorsunuz. Pazartesi de etkisi vardı. Salı günü bu etki artık azalıyor ama hala mevcut. Dolayısıyla çok da böyle berrak bir şekilde göremiyoruz. Zihnimiz hala sisli. Dolayısıyla birazcık hani bir şey yapmadan önce, özellikle önemli bir şeye kalkışıyorsak burada çok iyi hesap etmek, biraz böyle birkaç defa üzerine düşünmekte. Evet, birkaç defa düşünmekte fayda var açıkçası sevgili dostlarım. Şimdi öğlen saatlere geldiğimizde ayın Satürn'le karşıtlığı var, karşıtlık açısı. Ve günün aslında son açısı diyebiliriz şu anlamda. Satürn'le karşıtlık kurduktan sonra ay boşluğa girecek. Ve işte bugün gerçekten uzun saatler boyunca boşlukta kalacak. Hatta ben bugün diyorum salı günü kastederek ama aslında ta çarşamba sabahına kadar, çarşamba neredeyse sabah 8'e kadar ay boşlukta olacak sevgili dostlarım. Şimdi ay boşlukta nedir ve bizi nasıl etkiler adlı videom var. YouTube kanalımda eski bir video, ona ulaşmak için şöyle biraz geriye doğru gitmeniz gerekiyor. Bir yıl öncesine kadar. O videoda Evet, o videoda ayın boşlukta olan bu hali nasıl bir şey, ne zaman oluşur, ne kadar sıklıkla, bizi nasıl etkiler, mesela o zaman diliminde neler yapılmamalı, tam tersine bu zaman dilimini ne için kullanmalıyız gibi gibi detaylı bilgiler o videoda var. Olmazsa bu storylerin en sonunda ben yeniden linki sizinle paylaşayım. Belki ulaşmanız böylece daha kolay olur. Evet, öyle yapayım en iyisi. Şimdi çok kısa söylemek gerekirse ama sevgili dostlarım, bakın saatleri tam olarak veriyorum. Ay boşlukta saatleri 13.55'te, Salı günü 13.55'te ay boşluğa giriyor. Ve ta bir sonraki gün, yani çarşamba, bakıyorum çarşamba 7.58 sabah 7.58, yani çarşamba sabah 8'e kadar ay boş. Evet, ay boşlukta olacak. Bu ne demek? Çok özetle hangi işiniz varsa önemli sizin için, bir görüşmeniz, bir anlaşmaya imza atacaksınız. Belki artık konu neyse sizin için önemli olan o iş, mutlaka ay boşluğa girmeden önce yapmaya çalışın sevgili dostlarım. Yani öğleden sonrasına hiçbir işinizi bırakmamanızı tavsiye ederim. Peki neden? Çünkü ay boşluktayken yeni başladığımız işlerimiz ya da çok önemli yaptığımız işlerde bir takım aksaklıklar yaşanır. Biraz böyle askıda kalabilir ve somut sonuçlara ulaşmamız epey zor olur. Genelde de pek ulaşılamaz açıkçası sevgili dostlarım. Peki bu ay boşlukta zamanını nasıl değerlendirebiliriz? Çünkü bu sefer gerçekten çok uzun süre kalacağı için boşlukta bizi gerçekten etkiler. Hem de gündüz saatleri ve iş günü epey sıkıntılı olabilir sevgili dostlarım. O zaman ne yapacağız biz bu saatlerde? Tabii ki en güzel şey işte içe dönmek, dinlenmek diyeceğim ama bu ancak akşam saatleri için geçerli olabilir, farkındayım. İş saatlerinde nasıl değerlendirebiliriz? Daha önce başladığımız işler. Ama nasıl işler? Daha önce başladık, bir türlü onları bitirme fırsatımız olmadı. Hep böyle rafa kaldırdık. Daha sonra bitireceğim dediğimiz bu tarz işleri aslında hepsini alıp şöyle güzel bir düzene sokup güzel bir şekilde tamamlama şansımız olabilir. O zaman yeni işler yapmak yerine ya da böyle önemli bir takım adımlar atmak yerine Daha önce bitiremediğimiz, kenarda köşede biriktirdiğimiz hangi işler varsa onları şöyle alıp düzene sokup tamamlamaya çalışmalıyız bu saatlerde. Böylece en azından bu saatlerden bir verim alabiliriz sevgili dostlarım. Şimdi işin kötüsü ay boşluğa girmeden önce son açı işte şeyle yapacak, Satürn'e karşıtlık açı kuracak. Bu zaten oldukça krizli bir görünüm. Şimdi Ay Satürn karşıtlığı bizi duygusal ve ruhsal olarak bir kere çok baskılayacak olan bir görünüm. Baskılanmış hissedebiliriz. Otorite figürleri tarafından özellikle bir şeylere zorla bize bir şeyler yaptırılmak istenilebilir. Böyle bir durumda hakikaten keyifsiz, bizi mutsuz edecek bir görünüm var gökyüzünde ne yazık ki. Ayrıca burada tabii aslında hem işle alakalı, yani üstlerimizle daha böyle bir patron yönetici tarz kişilerle bazı sürtüşmeler yaşanabilir. Evde de aynı şekilde baba, eş ya da başka otorite figürü, eril figürlerle mesela sıkıntılar yaşanabilir. Bunu neden söylüyorum? Sadece Ay Satürn karşıtlığından dolayı değil, özellikle artık işten eve döndüğümüzde akşam saatlerde aslında ayın güneşle bir 150'lik açısı var sevgili dostlar. Dolayısıyla orada o dişil eril enerji arasında Uranüsyen böyle aniden beklenmedik bir şekilde ortaya çıkan sürtüşmeler var. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Birazcık gergin bir akşamı gösteriyor gökyüzü bize. Gündüz ayrı gergin, akşam ayrı, daha farklı telden ama o da gergin gibi gözüküyor sevgili dostlarım. Şimdi salı ile ilgili herhangi bir olumsuz bir şey söyleyemedin Alina derseniz eğer, evet maalesef söyleyemedim. Çünkü şöyle bir baktığımda hani nereye acaba tutunabilirim, nereye anlatabilirim biraz pozitif olarak, gerçekten tek bir tane pozitif açı göremedim. Ama hani böyle çok aşırı kötücül bir açı da yok. Gerçekten aşırı kötücül açılar bizi bekliyor önümüzdeki hafta. Şimdilik hani orayı düşündüğüm zaman aslında bugünleri yine bizim kullanıyor.
kullanıyor olmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Çünkü önümüzdeki hafta biraz daha zor gözüküyor. Hani bu sebeple hani şu anda size evet hep negatif şeylerden bahsettim ama aslında negatif olmasına rağmen bir sonraki haftayla kıyasla yine de bugün hani bir şeylerimizi halledebiliriz. Biraz böyle bilinçli olursak, dürtüsel olmazsak, adımlar atmadan önce böyle tekrar tekrar üzerine düşünüp karar vermeden önce iyi böyle hesap kitap işimizi düzgün yaparsak eğer yine de verim alabiliriz diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Bir sonraki hafta çünkü böyle fırsat vermeyebilir. Şimdiden bilginiz olsun. Evet sevgili dostlarım, Salı günü 15 Mart'ı konuştuk. Aşağı yukarı böyle bir gün bekliyor bizi. Güzel bir gün geçirmenizi, güzel ve verimli bir gün geçirmenizi dilerim sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.